Sivas'ın Zara ilçesine bağlı, nüfusu azalmış dağların eteğine sıkışmış eski bir köyde geçer bu hikaye. Adı artık pek anılmaz olmuş Kurtluca Köyü. Rivayet odur ki, bu köyde yıllar önce yapılan bir düğünde, gece vakti damadın gelin odasında çığlıklar atarak kaçmasıyla başlar her şey. Ama biz bugüne gelelim. iki bin yirmi iki yılının sonbaharında bu olayı duyan ve araştırmak isteyen Bekir isimli bir genç bu köye gitmiş ve o olayın yaşandığı evi bulmuştu. O evde neler olduğunu ve köy halkının dahi uzak durduğu bu evde neler yaşandığını kayda almak istiyordu. Hikayenin geri kalanını Bekir'in ağzından anlatıyorum. O gün, o eve girdiğim ilk anda içime bir ürperti girmişti. Ama kararlıydım. O gece o evde kalıp neler olduğunu kayda alacaktım. Kameramı hazırladım, sırt çantamdan çıkardığım uyku tulumumu serdim ve uzanıp telefonumla uğraşmaya başladım. Bir süre sonra evin o korkunç havası kaybolmuştu sanki. Aman, bunlar da bayağı abartmış. Evdeyim işte, hava da karardı, hiçbir şey yok, dedim kendi kendime. Aniden bir ses duydum. Karşımdaki aynanın içinden geliyordu sanki. Dikkatlice oraya baktım ve ne göreyim? Aynada bir çift göz beni izliyor ve anlamını bilmediğim sözler söylüyordu. Korkudan donup kalmıştım. Aynadaki o göz bana döndü ve "Git buradan," dedi. Zor bela kendimi dışarı attım. Ancak kameram içeride kalmıştı. Ertesi gün köylülerden yardım istedim kameramı almak için. Ama kimse benimle gelmek istemedi. Ben de son bir cesaretle içeri girdim ve kameramı aldım. Görüntüleri sizinle de paylaşacağım.